Yapmak istediğim telefon iPhone beş S. Kutusundan çıkartıyoruz telefonu. Telefonu çıkarttığımızda Gold olduğunu görüyoruz. Telefonun sekiz megapiksel kamerası bulunmakta. beşe göre daha kaliteli yapmışlar. beşin yanları çok soyuluyordu ama beş S'lerde o sıkıntıyı ortadan kaldırmışlar. Parmak izi. Özellikle şöyle bastığınızda parmak izi tanımlama özelliği var. Zaten beş S'in en önemli özelliği de o. Telefona baktığımızda güncellemesi gelmiş. Güncellemeyi kabul etmiyoruz tabii. Hakkına girdiğimizde telefon on altı gigabayt. Bir de aklıma hazır gelmişken ikinci el iPhone alındığında özellikle şu iCloud. Şunu özellikle dik-, telefonu aldığınızda, ikinci el telefon almak istediğinizde özellikle şu iCloud'a direkt bakın. Herhangi bir Apple kimliği parola var mı? iCloud farklı bir şey, Apple kimliği farklı bir şey. Bu çok önemli. Yani şu telefonun aynı, e, T C kimlik numarası gibi. Telefonda da. Zaten Apple Store'a bu farklı. Buna zaten bu Apple kimliği, o Apple kimliği farklı oluyor. Özellikle dikkat edilmesi gerekenler arasında. Aa, uygulama falan yüklenmemiş ama, e, beşe göre daha bir hızlılık oranı var telefonun. Daha böyle bir zarif, daha böyle bir şey var.